Merhabalar.
Hele bana bak, gel bana bak, gel bana bak, bana bak. Yaklaş.
Puh, suratını sikeyim senin.
Kafana.
Allah belanı versin.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
<laughs> Teleporta girdi.
Bıçaklandı.
A'dan sıkmadım onu.
Bir düşman kaldı.
Diğer daha.
Ay. Sova kapa sova ban yeriz.
Oğlum adam yanımda
Kaçma nereye gidiyorsun?
Kanka bak bak gidiyor.
Yanımda yanımda yoru yanımda.
Dolduruyorum.
Ee ben üç kişi öldürdüm.
Bu ne oğlum amına?
Yala yala.
Lan videolarda çıkıyordu adam oraya.
Sus sus. Vandalım bu.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Oy.
A'da düştü.
Silahın var.
Bekle.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
Ananı s**. Kalk lan kalk.
Ananın amına koyayım ya.
Kalan son oyuncu.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Sikeceğim şimdi bombasını da.
Nani? Omae wa mou shindeiru.